Ben Yusuf. İşte daha önce hiç kendimi göstermemiştim ama bu videoda size kendimi göstereceğim. Bugün benle Yunus hep beraber kardan evler yapacağız. Yani iglo tarzı. O elleriyle yapacak iglosunu. Ben ise bir kova yardımıyla yapacağım. Hangisi daha güzel olacak biraz sonra belirleyeceğiz. Hangisinin daha güzel olduğunu belirlemek için yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda videomuzu başlatıyoruz.
Ben ellerimle yapacağım. Benimki daha güzel olacak galiba.
Evet arkadaşlar, videomuza başlayacağız. Gördüğünüz gibi marka vermek olmasın ama belki görürsünüz de. Ben kovayla yapacağım iglomu. Yunus ise elleriyle yapmaya çalışacak. Ve videomuza başlıyoruz. Evet, önce yerimizi düzelteceğiz. Yapacağımız yeri düzeltmemiz lazım. Ayaklarımızla düzeltmemiz lazım yapacağımız yeri. Gördüğünüz gibi kar bayağı bizim köyün orada yaklaşık dizime kadar geliyor. Gelmekte çok zorlandık. Bu arada Yunus'u videolarımda çok görüyorsunuz ama bilir ki o benim kardeşim. Evet, biraz küçük bir şey yapacağız arkadaşlar çünkü bu soğukta durmak gayet çok soğuk bir soğuk olduğu için.
Burada çukur var lan.
<laughs> Al sana. <laughs> Evet, bildiğiniz gibi kar sevinci çok güzel bir şey. <laughs> Vurma bana pislik. Al sana. Evet, onun totosuna vurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devasa bir şey yapmaya çalışıyor. Ama kamera seni pek görmüyor. İstersen bu tarafa gel. <laughs> Sakın, sakın.
Öldüreceğim.
Arkadaşlar bu biraz deli.
Yeter yeter yeter.
Bir daha videolarımda oynatmam ben bunu. Deli kardeş. Ne yaptın sen be? Şöyle bir alan benim için yeterli olsun. Evet, videomuz evlerimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Kimin evi daha iyi olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama bence tabii ki de benimki çıkacak. Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi iglo tarzı ben kovayla yaptığım için bu şekilde çıkıyorlar ortaya.
Ne oldu Yunus? Hoppala. Gördüğünüz gibi eldivenlerimi unuttum ve biraz zorlanıyorum. Sağ olsun Yunus da bir tekini de vermek istemiyor bana. Gerçi onu elle yaptığı için daha zor olacak. Oradan gözükmüyorsa daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Vurma lan.
Çok yakında yaptım lan. Benimki biraz uzakta yapıyor.
Oh, yoruldum be. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen 300 like'e geçsin bu video.
Bir ay kalsın.
Rakam küçük ama sizin yüreğiniz yeter. Evet, şu an yapım aşamasındayız. Burada videoyu biraz durduracağım. Bittiği zaman size göstereceğim arkadaşlar. Son kez Yunus'a kartopu atayım. Al sana. Al sana. Gerçi benim kamera çekmiyor şu an ama olsun. Au! Yüzüme değdi.
Çok eser lan.
Au! Arkadaşlar. Al sana. Al sana. Hayır yapma. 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 Al sana. Ay. Ay dondum Yunus.
Hile yapıyorsun.
<laughs> Acı bana.
Hile.
Uf, acıdı bana. Ay yoruldum arkadaşlar. Uf. Bayağı karlı oldum. Yandım yandım. Dondum dondum. Evet, burada videoyu durduracağım. Evimiz bittikten sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evlerimizin temellerini attık. İsterseniz önce Yunus'unkine bakalım. Bildiğini söylediğim gibi Yunus elleriyle yaptığı için koca koca kar kütlelerini koyup böyle birleştiriyor. Bakın görüyorsunuz. Böyle koca koca kar kütlelerini birleştirerek bir ev yapıyor. Benimkime geleceksiniz. Benimki daha yeni temelini bitirdim. Çünkü kovayla yapmak gerçekten zor oluyor. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle bir temel attık. Şöyle. Kalıplarımı nasıl çıkardığımı zaten burada göreceksiniz şu an. Görüyorsunuz. İşte böyle kalıplarımı batıra batıra çıkarıyorum. Evet. Kalıplarımızı yavaş yavaş çıkarıyoruz. Benle Yunus şimdi yaptığımız evlere devam edeceğiz. Çok az kaldı bitmesine. Yani videoları çekiyorum. Ben kendi evim hakkında biraz yorum yaptım. Sıra Yunus'ta.
Tabii ki de benim evim daha güzel oldu. Yusuf'unki bir saat sonra ancak bitirir. <laughs> Benimki daha dayanıklı, daha büyük. Ben kovayla yapmaya işlemiştim ama Yusuf izin vermedi ama ben pes etmeyeceğim. Ben kazanacağım.
Helal olsun sana. İşte tam bir şampiyon duygusu. Gerçekten kazanma riski var bir de. Çünkü onunki bayağı güzel oluyor. Gerçekten bir iglo olmuş. Bittiği zaman harika olacak. Biraz sonra göstereceğim. Yunus kendi evini yaparken biraz kesit göstermemi istedi. Kendi evini yaparken. Şu anda onu izliyorsunuz. Yapması zor mu Yunus?
Kovayla biraz daha basit ama.
Aha, öyle san. Kovayla çok zor adamım.
Yok.
Evet. Sen evini bozayım mı Yunus? <laughs>
Siktir lan. Git yerine.
Tamam abicim, bağırma.
Seninkini bir gün ancak bitirirsin.
Tamam, Yunus'unkinden evini yaparken bu kadar kesit yeter. Bittiği zaman oynatacağız biraz sonra. Sıra benimkinde. Ve sıra bende arkadaşlar. İşte size kalıplarımı gösterdiğim yerden evimi başlamaya yapacağım. Önce kalıplarımı alıyorum. Kalıplarımı görüyorsunuz. Ne yapıyorsun be? Ay. Yapma lütfen. Ben senin evine dokunuyor muyum? Kalıplarımı böyle alıp
<laughs> Evet.
Yunus lütfen.
Tamam.
Kalıplarımı böyle koyup
Eğlenmeyi bilmiyorsun da.
üst üste koyup yapıyorum evimi. İkinci katını yapıyorum.
Biraz eğlenelim. Hadi gel.
Dur bir dakika lütfen. Bir tane daha koyacağım.
Bir tane kafana değmedi ya.
Ay.
Benim evim daha güzel oldu.
Evet, gördüğünüz gibi ikinci katını yapıyorum.
Tabii ki de. Benim evim daha güzel.
Benimki de yaptığım yerden <laughs> biraz kesit yaptım.
Kes lan.
Videoyu durduracağım şu an. Evimiz şimdi bittiği zaman size göstereceğim. Tadı nasıl?
Çok güzel.
Evet, Yunus'un evi bitti. Bu kar oynadığımız zaman yorulduğumuzda kendimizi ısınacağımız soğuktan ve rüzgardan Yunus iglo yapmaya çalıştı. Evin nasıl oldu Yunus sence?
Bence seninkinden daha dayanıklı ve daha güzel oldu.
Onu göreceğiz.
Daha uzun.
Onu göreceğiz Yunus. Evet, Yunus'un evleri benimkimin duvarlarından gayet yüksek. Görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz Yunus geldiğinde bayağı. İçine oturur musun Yunus? Soğuktan bizi koruyacak kadar var. Değil mi Yunus?
Evet, çok güzel oldu. Tabii ki de seninkinden daha güzel oldu. Oldu.
Onu göreceğiz Yunus. Şimdi benimkime gidelim. Evet. Benim evim tamamlandı. Görüyorsunuz. Duvarları gayet... Yani Yunus elleriyle yaptı. Görüyorsunuz. Bense kovayla yaptım. Bence gayet estetik oldu. Tıpkı bir iglo duvarları gibi.
Benimki kadar güzel olmadı tabii ki de.
Tabii senin yorumun. İstersen biraz içinde yatayım da gör. Nasıl koruyor beni soğuktan.
Ay ay ay. <laughs> Maalesef evet arkadaşlar. <laughs> Bir iki duvarı düştü ama çok güzel soğuğa dayanıklı. Burada insan gerçekten yatabilir. Ama bir iki duvar düştü. Gülmeyin tamam mı? İki duvarı düştü. <laughs> İçine sığamıyorum çünkü ben biraz irisiyim. <laughs> İriyim. Evet. Arkadaşlar. Evet.
Tabii ki de benimki daha güzel oldu arkadaşlar.
Şu anda birbirimizin evlerini yıkacağız. Ama öncelikle birbirimize bir şeyler diyeceğiz. Yunus, evlerimizi yıkalım mı?
Evet.
Yıkmayalım ya.
Yıkalım yıkalım.
Güzel oldular. Tamam o zaman sen benimkimi yık. Ben de seninkini hadi. Benimkimi yıkarken seni göstereyim.
Gir içine böyle kartopu atalım.
Yo yo, üstüne atla, üstüne atla.
Birbirlerimize. İçine gir. Topu atalım.
Efendim, ben kartopu konusunda hiç iyi değilim.
Gir içine.
Hayır ya Yunus. Hadi lütfen.
Tamam hadi gir.
Hadi evimin içine atla.
Yok. Gir içine. Tamam atlıyorum.
Oh. Allah Allah. Evimi bozdu. O kadar uğraştım 2 saat boyunca. Soğuktan dondum. Sen şimdi görsün. Ben de onun evini bozmasam arkadaşlar <laughs> biraz dev gibi bir şey ama göreceksiniz.
Bayağı bir güzel yıktım.
<laughs> Evet. Korkuyorum. <laughs> Yunus çünkü yıkılmadı arkadaşlar. Hala birkaç duvarı eksik. Evet arkadaşlar.
Evet. Evimi yıktın seni adil köpek.
Yunus oraya yapmayacağım.
<laughs> Al sana.
Ay.
O kadar uğraştım, benimkinden daha güzel oldu ve kıskandın ha. Al sana.
Vurma. Vurma. Video bitmedi. Hala kayıttayız salak.
Tut. Tut.
Hala kayıttayız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Hayır, hayır.
Seni mahvedeceğim dostum.
Atma. <laughs> Atma, atma. Oh, arkadaşlar, arkadaşlar. Yunus yapma. Yunus. <laughs> Ay, kurtuldum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Düşür.
Yunus, Yunus. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki <laughs> videomuzda görüşürüz.
Gelecek videomuzda karla salıncak yapma, kaydırak yapmayı düşünüyoruz. Dünyanın en uzun kaydırakları <laughs> olacaklar bunlar. Lütfen dur. Tamam arkadaşlar, ben videoya devam edersem bu beni galiba öldürecek.
Özür dilerim. Biraz komik oldu ama.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Burası çok soğuk ya, çok.
Arkadaşlar, evimize geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi bastığımız yerlere basmaya çalışıyoruz. Yunus'la beraber. Bu kadar emek verdik. İnşallah emeğini alırız bu videonun. Görüşürüz arkadaşlar.